AK Parti'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında yapılan genişletilmiş il başkanları toplantısının ardından yerel seçimlerle ilgili kritik süreç başladı. AK Parti Genel Merkezi mevcut belediye başkanları ve adaylarıyla ilgili 3 farklı anket uygulayacak. İlk olarak bu hafta başlayacak anket kapsamında telefonla vatandaşlar aranacak ve belediye başkanları ile ilgili görüşleri sorulacak. Genel Merkez ilerleyen süreçte anketörler aracılığıyla ikinci anketi yapacak. Yüz yüze gerçekleştirilecek anket kapsamında vatandaşlara mevcut belediye başkanları ve istedikleri adaylar sorulacak. Üçüncü anket ise direkt parti yöneticilerinin katılımıyla gerçekleştirilecek. İllere çeşitli ziyaretlerde bulunacak olan partinin üst düzey yöneticileri vatandaşlarla yüz yüze görüşerek talep, istek ve görüşlerini alacak. Öte yandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, önceki gün yapılan genişletilmiş il başkanları toplantısında basına kapalı olarak gerçekleştirilen bölümde teşkilatına yerel seçimlerle ilgili uyarılarda bulundu. Aday olmayı düşünen il başkanları ve teşkilat yöneticilerinin genel merkeze danışmadan istifa etmemeleri gerektiğini söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, il başkanlarına aceleci olmayın uyarısı yaptı. Erdoğan'ın il başkanları toplantısında verdiği talimat AK Parti İl Başkanı Hikmet Keskin'in yerel seçimlerde aday olup olmayacağı ile ilgili tasarrufun tamamen genel merkeze ait olduğunu bir kez daha ortaya çıkardı. Ekim ayında belediye başkan adaylarını belirlemesi beklenen AK Parti'de İl Başkanı Keskin'in önünde normal olarak iki seçenek var. Ankara'dan olumlu ışığı alarak adaylık için istifa edecek olan Keskin ya da genel merkezin farklı sürpriz bir aday çıkarması halinde görevine devam edecek.